Roll down my window pane. Tell me who you are. Notice we're not the same, but I need.
Ümit abi gelsene be.
Kurtulamadım.
Şu kürekle şurayı alsanıza şuraya bak şöyle.
Tamam çekin beni.
Aynen aynen. Ben onu diyecektim.
Oğlum evde doğuyoruz, ev olmadığı için aşağı düşüyoruz. Bu ne ya?
2, 3, 4, 5.
Hayırlısı olsun be abi.
<laughs>
Durun ben game mode açıp evin altını bir kapatayım hemen.
Ne yapıyorsun sen ya Emrecan?
Hasan bak buralar önceden hep tarlaydı diyeceksin ileride.
Sanki koyamıyoruz ondan, al.
Ha <laughs> bunlar niye koyuyor? Hasan bak sen bir şey yapacaksın. Gel bakayım buraya.
Vay be. Bu evde ne anılarımız geçmişti oysa ki.
Gel tam buraya gel. Tam buraya. Gel dur. Geç tam buraya dur. Gel. Ümit abi vurma bir ya dur. Ümit abi dur dur yapma.
Ümit tamam tamam, Allah Allah.
Yapma. Gel Hasan burada durun.
Tamam tamam.
Gelin burada durun burada durun.
Anne kızacak bak.
Tam burada dur Ümit abi burada dur. Tam benim o durduğum yerde. Blok ayrılma o bloktan geç. Hayır tam eşitle şu bloğu şöyle bak. Çit yapacağım. Bak şöyle çiti koyuyorsun abi. Hop bak şöyle yapıyorsun.
Bak Gangnam Style. Hop hop hop.
Oha ne oldu lan? Ölüyorum lan, ölüyorum.
<laughs>
Oğlum ölüyorum, ne yapıyorsun lan?
<laughs> Çok iyiymiş ya.
Nasıl öldü o?
Kanka biliyorum aklıma bir şey geldi yapayım dedim.
Aa, çok güzelmiş ya.
Hasan gel sen de tadına bakmak ister misin?
Duvarın içinde boğuldun yazıyor ya.
Duvarın içine nasıl boğuldun lan?
Tadına bakmak ister misin?
Kafana mı soktun duvarın içine?
Furkan gel bir. Furkan gel gel Furkan gel.
Adamın kafaya blok geçirdi ya.
Çekin beni.
Furkan game mode'da ya. <laughs>
Oğlum ben evi yapıyorum ha.
Ha, evim yapıyor. Hasan gel buraya geç bir. Göstereyim Furkan'a. Gel.
Beni çekin beni.
Tam Furkan'a yapalım, Furkan'a dur.
Dur bekle Furkan. Furkan game mode'dan çık. Çık game mode'dan çık game mode'dan.
Game mode'da değilim. Valla değilim.
Çık game mode'dan.
Değilim. Lan ne oluyor? Ay.
<laughs> Ay.
<laughs>
Geçmiş olsun değerli izleyiciler.
Evet Ümit abiyi sahneye bekliyoruz.
Acayip bir sürprizimiz var. Olmadı, olmadı böyle.
Evet baba.
Ah be Ümit evet Hasan abi o ne ya? Hasan abi.
Allah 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 Allah. Hop anam öldüm. O ne? Ben nereye
<laughs>
<laughs> Hasan abi botu atlaman lazımdı gittim blue atladı ya.
tosladım da öldüm. Bot nerede oğlum burada?
<laughs> Oğlum ya.
Aga evet.
Tamam güzel oldu, güzel. Devam Furkan da
Evet başa.
Madem ben yapayım da.
çağır.
Emrecan. Oğlum ben botu atla dedim, botu kırdın.
Kanka atla.
<laughs>
Çık atla yukarı.
Oğlum bot küçücük 50 metreden botu atlattırıyorsun 1 metrekarelik şeyi.
Evet.
Nasıl atlayalım ona?
Gizli görüntü arkadaşlar.
At.
Furkan şu an hiçbir şeyin haberdarı yok. Furkan hiçbir şeyin haberdarı yok.
Baba geziyorum ben gençler. Ümit gel gel Ümit.
Evet. Bir de kim var Emrecan?
Kanka atla Furkan.
Ümit gel. Bas şeye bas. Sağ kliğe bas. Ümit.
Aa nasıl öldüm ya bu?
<laughs> Abi size bir tane şey yapacaktık ama yapamadık.
Aa.
Blue attı. Hasan abi blue attı. Ümit abi siyah. Arkadaşlar bu tarz video için like atmayı unutmuyoruz. En az 15.000 like bekliyoruz.
20.000 like arkadaşlar.
17.000 like bekliyoruz.
21.000. <laughs>
30. <laughs> Arkadaşlar bakın bu profesyonel jengalık böyledir. Hop hop.
Bir dakika, iki elini kullanmak yok.
Yok mu? Söyle kuralları söylemedim.
Onu çabuk geri sok.
<laughs> Şaka gireceğim.
<laughs> Onu geri sok, geri çıkar.
Arkadaşlar vallahi kura tam iki elle yok. Kalmıyor. İki tane kaldı. Onu alırsan düşersin. Çektiğin an aldın onu kanka, çektin. Dengeyi bozdun. Evet. Çiğ yumurta çürük yumurta çiğ değil çürük ıy.
Abi.
Yemiyorum gerçek çürük yumurtadan daha kötü. Çürük yumurta verin onu yiyeyim ya. Kanka gitti. Ben bozayım istersen elimde.
Hayır hayır.
<laughs> Abi çok korkuyorum. Nerede lan? <laughs>
<laughs> Ne çalışıyor? Arkadaşlar bir de kamera göstermek için zor zor anlar yaşıyoruz şu anda. Bir dakika oraya. <laughs> Ya yürü git ya.
Bir dakika.
Arkadaşlar.
Arkadaşlar bence hile yoktu.
Hadi o zaman. Yok öyle.
<laughs> Oğlum ya.
Arkadaşlar kanka kaybettin ama. Bir de şöyle tut tut ese ya.
Ya oğlum. <laughs>
<laughs> Kardeşim.
Tamam ya.
Bak kanka. Arkadaşlar. Ya öldüm. Ay iki el yoktu değil mi?
Oy! Ne yaptın lan?
Oğlum bizim kanka bizim hareketlerimiz.
Öküz sallıyorum bak.
Ya oğlum öldüm.
Senin benim mi var kardeş?
Kardeşim doğru diyorsun. Arkadaşlar ben böyle bir <laughs> şey yapmadım. Devam ediyoruz.
<laughs> Karnım ağrıdı. Karnım ağrıdı.
<laughs> Ya.
<laughs>
Tabii ya. Evet.
Kardeşim.
Kanka.
<laughs> Devam ediyoruz değil mi?
Evet.
<laughs> Gülmekten gitti biliyor musun? Hadi gel.
Kaybettin oğlum.
Ya sus.
Kaybettin.
Gülmekten yaptım lan var ya.
Al hadi bir tanesini ver. Arkadaşlar şu an tadının ne olduğunu biz de bilmiyoruz. Tiplerin hepsi aynı, böyle kokusu da var. Bana ver. Ver ben seçeyim.
Ha bana ver diyor. Ben de diyorum ne diyor?
Kanka seçiyorum. Evet şimdi yiyorum arkadaşlar.
Allah'ım ne olursun çiğ yumurta olsun.
Allah.
Yemin et.
Allah çarptı. Yemese olur mu?
<laughs> Bana ne diyordu arkadaşlar? Bana ne diyordu?
Allah.
Biraz <laughs>
Allah çok kötü. Kur'an çarptı çok kötü. Acı geliyor.
tatlı yiyelim, tatlı konuşalım arkadaşlar.
Arkadaşlar ben verince acı geldiği için al sana acı.
Ver.
Oğlum yeme ya. <laughs> Yemin et.
Ah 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 ah.
<laughs> Ayağını hissetmiyor ayağını. Acıdan bağırmıyor şu an. Ayağı uçtuğu için ondan bağırıyor arkadaşlar. Ya yeter artık ya yeter artık.
Bana bak sağına. Sağ mı?
Hayır.
Çok iyi ya.
I tasted you.